Evet, havalimanından çıkış yaptık. Avcılar Beylikdüzü istikametine doğru devam ediyoruz. İkitelli'de nasıl trafik vardı Nilda? Ne kadar yoğundu değil mi? Zor çıktık oradan ya. Basa bas geldik. Şimdi şuraya geçince bir arabayı tekrar şöyle bir denemek için bir daha bir yükleneceğim. Arabamız MK8 Toyota Corolla Liftback kasa. Deviri görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde hep istiyordum uzun yol videoları çekelim, şöyle bir yol görselini gösterelim ama bu zamana kadar fırsatımız olmadı. Kısa süreli yine tekrardan böyle bir kamerayı açtık. Yani otomatik Corolla'da sorun yaşamazsınız. 4 ileri olup da çekinen kişiler oluyor. Genelde problem yaşayabilirim diye. Yani Corolla'nın 4 ilerisi manuelin 5'i ve 6'sına denk geliyor hemen hemen. Devir saatinden de anlayacaksınız zaten.
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa
Şu an birazcık yüklenelim bakalım ne olacak. İşte bu aracın seviyorum. Corolla'nın otomatikleri, efsane kasalar vesaireler veya sol kasalar. Özellikle uzun yol yapanlar için harika bir tercih. Sessizliği çok cezbediyor. Yani şimdi bizim aracımız 99, belki bir tık sessizdir ama böyle bir 2006-2007 sol kasalarda bu kadar ses gelmiyor. Onlarda bir izolasyon farkı var bize göre. Ama güzel yani, özellikle şu an kullandığım araçta da bağımsız süspansiyon vesaire olması yolculuğu daha konforlu hale getiriyor. Şu an HGS'ye yaklaştık. Görüntü kalitesi nasıl acaba hiç bilmiyorum. Öyle çekiyoruz ama inşallah sorun yaşamayacağız. Evet, geçiniz dedi. HGS'miz çalışıyor. Şu an şöyle göstereyim. Tam gaz.
600 metre sonra
5000'de zaten kendisi değiştiriyor bir şekilde vitesleri. Şu an 3. viteste gidiyor araç. Ben ayağımı çekiyorum yavaşça.
sağdaki çıkışa
Sağdaki çıkış mı diyordu Nilda? Yanlış gitmeyelim. Sağdan mı veriyor? Sağdan girmemiz gerekiyor. Evet, doğru diyorsun. Yine yolu kaçıracaktık. Sarıyer tarafından çıkardık yoksa. Ya buraya defalarca gelip gitmemize rağmen yine de böyle bir çelişki yaşıyoruz ya her zaman. <clears throat> Bugün Kasım'ın kaçı Nilda? 15'i mi? Evet. Dış sıcaklık 15 derece gösteriyor. Güneş varken güzeldi ama dışarısı buz gibi yani o derece. Güneş de gittiğine göre arabamızın sıcaklık ayarı ortada. Şuradan sinyalimizi verelim bir yola atlayalım. Trafik var. Herhalde 2 TL'de muhtemelen de yoğunluk olacak. Nilda. Açık mı gösteriyor? Onu tam yaklaşırken şeye rotayı belki değiştirebiliriz. Arka taraftan dolaşmak icap edebilir. Keyifli araba ya. Bunu 110'a böyle sabitleyeceksin. Hiç sessizce. Problem yaşamadan. Bu sıralar benim hararet göstergesinde bir sorun var herhalde. Kontrollerini de yaptım da göstergede bozukluk var. Ben orayı sökmüştüm. Böyle bir birden kalkıyor, birden aşağı iniyor. Ama aslında şu an ortada duruyor olması lazım. Umarım görüntü iyidir Nilda.
Hı?
İşte bu sayısız HGS giriş çıkışı var. Yani burada hesap ekstrası geldiğinde zaten görüyorsunuz. Oradan gir, buradan çık. Fiyatlar farklı farklı. Kimse de bir anlam veremiyor.
Efendim.
Tekrar bir ödeme noktası. Bu arada
Ne alakam hocam? Uçak saatim belli ama.
müziği
Abla ben bir Seher arayayım mı? Ha.
herhalde bizim yolcunun yine bir problemi oldu.
Problem olursa ara. Seher'in kardeşi orada.
Bu uçak rötar yapmıştı 50 dakika.
Sen problem olursa ara beni. O çözmeye çalışsın, hadi bay bay.
Şimdi problem oldu herhalde. Şimdi telefon geldi, bakalım inşallah bir sorun çıkmaz.
Ara bir şey olursa, tamam hadi bay bay.
Ne olmuş Gülay?
Uçakta doluluk olabilirmiş. Doluluk çok doluluk olursa bir sonraki sefere kalırmış. Rötar ya. Olur mu öyle şey?
Yani Türk Hava Yolları gibi bir firma bunu yapıyorsa artık yani maşallah. Hem sen rötar yaptırıyorsun, milleti bekliyorsun, bir de uçakta doluluk var mı öyle bir şey? Biletini almış öncesinden.
Evet,
Allah Allah.
Şimdi daha hızlı bir rota var. 7 dakika kazanabilirsiniz. Rotayı yeniden oluşturmak için ekrana
Şu an rota 7 dakika daha kısa diyor ama kızım şu ilerleyen şeyde bir bakalım. Ona takılmayalım şimdi. Ben şöyle bir arkadaki araç çıktı galiba. Ben de çıktım. Abi bas. Bakar mısınız ya? Millet nasıl? Uzun zamandır arabayı bu şekilde zorlamamıştım. Bir açılsın bakalım, bir kendine gelsin. Uzun yol yapmış olsun. En son bir Tekirdağ'a gittik geldik. Bir daha da yol yapmadı. Hep şehir içi dolaşıyoruz genelde.
Bu kadar yeterli herhalde ya. Belki ileride tekrar bir daha ekleme yaparız görüntüleri.
Muhabbet yani alan olması lazım uçuşa geçmesi için.
O zaman ben Aha Eymen
Ya bu var ya, Artvin tarafına gidecek olanlar, Karadeniz'e gidecek olanlar, Erzurum, Artvin, işte yani aynı sorunu yaşıyorsun hep ya.
Ömer, Erzurum Havalimanı şu an Artvin değil ki.
Problem. Trabzon'da da aynısı oldu. Giden Karadeniz'de bir sorun var herhalde.
Hayır, Rize Artvin.
Her yerde sıkıntı yoktur ya, bu genel problem ya.
Ben Rize Artvin'e
Bu bölgeye göre öyle bir problem değil bence, bu genel bir problem.
çekiyor.
Yani değişik bir olay ya.
Saat var. İleride de trafik.
İşte orada sorun, bekleme sorunu olmasa beklerdik icabında da.
Otoparkta da
Ama böyle olacağını tahmin edemedik ki kızım. Yani bir de gittiği firma en iyilerden bir tanesi. Türk Hava Yolları. Böyle problemler yaşıyorsun işte. Evet. Allah. Başakşehir, İkitelli. Geçiyoruz oralara.
Böyle kafa hizasında çekenler de oluyor değil mi Nilda? Nilda bir daha navigasyona bakar mısın?
Bir saat var, ileride trafik var.
İleride trafik mi var?
Evet.
Arka taraftan dolaşsak diğer yoldan.
Olur olur. Çok trafik var. Full trafik bak bak. Ta nereye
800 metre
Bir uzaklaşır mısın?
kadar trafik.
Bir bakayım ya.
dümdüz ilerleyin.
Şu güzergahı seçsene, ileriye doğru olan. Gri renkte gözüküyor.
Buraya mı?
Oraya bas bakayım. Ha, oraya bas.
Buraya bastım. Burası da
Orası kırmızı mı gözüküyor? Bas ona bas, basmamışsın.
ben anlamadım ki.
Bak o üzerine dokun.
Bura mı?
Rotayı oraya verecek.
Tıklayamıyorum ben sana.
Dur bakayım sen tut.
Tık.
Dur.
Sen ne? Sen ne?
Buradan gitmiş olsak ne olur?
Anne geri arasana.
Şuna basalım.
Anneciğim arayacağım. Çok panik yapmış.
300 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Şu ileride bir daha tekrar bakalım buna ya. Burada bir 10 dakika daha yavaş geçiş demiş. Şuna bassak.
200 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Oo. Arka taraftan dolaşsak.
200 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Tamam, arka taraftan dolaşıyoruz. Tamam, sen yolu devam et kızım. Güzergahı değiştirdik. İstanbul çok güzeldi işte, bu trafik var ya, trafik mahvediyor insanı. Keyif almıyorsun sonra, eziyete dönüşüyor iş. Keyiften çıkıp eziyete dönüşüyor. Saat kaç? Saatte 6 olmuş.
Dümdüz ilerleyin.
Nida, pause yapalım. Trafikteyiz.
Nasıl yaptı?